Narsistik bir ilişkiden ayrıldığında, onun fiziksel yokluğuyla birlikte etkisinin de sona erdiğine inanmak kolaydır. Oysa çoğu durumda ondan geriye çok somut bir şey kalır. Bir ses, bir beklenti, bir iç program. Bu, mağdurun davranışlarını, algısını ve duygusal tepkilerini yönlendirmeye devam eder. Bu durum gizemli bir olay değil. Açık psikolojik mekanizmalara dayanan bir örüntüdür. Narsist yeni tanıdıklarla karşılaştırıldığında karmaşık bir tablo ortaya çıkar. Yeni insanlar gerçektir, oradadır. Hatta çoğu zaman iyi niyetlidir. Ama mağdurun iç dünyası hala eski partnerin izlerini taşır. Bu izler güveni, yakınlığı ve algıyı renklendirir. Sağlıklı bir geçişi ise zorlaştırır ve kafa karıştırıcı hale getirir. Bilgi Köprüsüne hoş geldin. Bu etkinin en çarpıcı yönlerinden biri mağdurda yaşanan büyük sınır kaymasıdır. Daha önce doğal kabul edilen sınırlar, dinleme hakkı, öz saygı ya da duygusal güvenlik gibi yavaş yavaş aşınır. Mağdur, çatışmadan kaçınmak için kendi ihtiyaçlarını bastırmayı, kendini açıklamayı ve uyum sağlamayı öğrenir. Bu sadece davranışları değil, karakterin derin katmanlarını da değiştirir. Bir zamanlar empatik, cömert ya da güven dolu olan kişiler bu özellikleri zayıflık olarak öğrendikleri için bastırmaya başlarlar. Sonuçta karakterde belirgin olumsuz değişiklikler ortaya çıkar. İyilik yerini temkine bırakır. Açıklık kuşkuya dönüşür. Yardımseverlik ise duygusal yorgunluğa. Üstelik bu dönüşüm sadece mağduru değil, masum üçüncü kişileri de etkiler. Yeni partnerler, arkadaşlar ya da aile bireyleri bu içsel savunma duvarına çarparlar. Narsistin içsel varlığı, mağdurun davranışını ölçtüğü görünmez bir mihenk taşı gibi işler. Narsistin sesi her zaman bilinçli bir anı olarak ortaya çıkmaz. Çoğu zaman otomatik bir öz eleştiri, ihtiyaçlardan şüphe etme veya duygusal beklentileri açıklama zorunluluğu şeklinde hissedilir. Eğer ilişki değersizleştirme, gaslighting veya duygusal şantajla doluysa, mağdur bu içsel sansürü kendine mal eder. Bu yüzden yeni tanıdıklar mağduru mesafeli, güvensiz ya da aşırı kontrollü olarak algılar. Mağdur hala narsistin içselleştirilmiş kurallarıyla tepki veriyor. Bu tepkiler bilinçli tercih veya duygusal refleks olabilir. Bir başka unsur da hafıza ve anlam arasındaki bağdır.
Narsist yalnızca sözleri ve davranışlarıyla somut anılar bırakmaz. Mağdurun hangi deneyimleri tırnak içerisinde önemli olarak algılanacağını da şekillendirir. Övgü değersizleştirilir, sevgi koşullara bağlanır, sınırlar sürekli kaydırılır. Daha sonra biri samimi bir ilgi gösterdiğinde mağdur bunu hemen gerçek ya da kalıcı olarak algılayamaz. Çünkü öğrenilmiş beklenti şudur: İyi hisler cezalandırır ya da aniden biter. Bu durum yanlış anlamalara yol açar. Yeni kişi çabalar, karşılık bulamaz ya da yanlış anlaşılır. Bu da mağdurun eski inancını pekiştirir. Kimseye güvenilmez. Böylece narsistin fiziksel yokluğuna rağmen etkisi yankı gibi devam eder ve yeni ilişkilerin iletişimini gölgeler. Psikolojik olarak bu süreklilik, öğrenme süreçleri ve bağlanma dinamikleriyle açıklanabilir. Sürekli manipülasyon stres tepkilerini artırır ve beynin ödül tehdit dengesini değiştirir. Aşırı tetikte olma hali, yani her an duygusal bir düşüş bekleme, mağdurun yeni ilişkilerde küçük uyarılara bile büyük anlamlar yüklemesine yol açar. Bununla birlikte travma bağı gelişebilir. Dikkat kesilme ve yeniden idealize edilme döngüsüne bağlı yoğun ve çelişkili duygular. Bu bağlar mantıklı değildir, koşullanmıştır. Yeni partner bu döngüye uymuyorsa mağdur bazen onu tırnak içerisinde fazla iyi bularak şüphe eder. Bazen de eski narsistin davranışlarını bilinçsizce yeni kişiye yansıtır. Bu durumun toplumsal etkileri de gözle görülür. Anlayışlı ve sabırlı yeni insanlar kendilerini dışlanmış ya da çaresiz hissederler. Çünkü çabaları beklenen karşılığı bulmaz. Mağdur, yeniden küçük düşürülme korkusuyla kırılganlığını paylaşmaktan kaçınabilir. İş yaşamında bile narsistin iç sesi özgüveni bastırabilir, karar vermeyi zorlaştırabilir ve kendini sabote etme eğilimini artırabilir. Kısacası narsistin psikolojik varlığı sadece romantik ilişkilerde değil, mağdurun tüm sosyal çevresinde yankılanır. Yine de değişim mümkündür ve farkındalık bunun ilk adımıdır. Bazı otomatik tepkilerin bugünden değil, geçmiş bir dinamikten miras kaldığını fark eden kişi yeniden kontrolü eline alır. Bu farkındalık, güvensizliğin kader olmadığını anlamayı sağlar. İyileşme, geçmişi silmek değil, yeniden öğrenmektir. Kendine güveni hatırlamak, ihtiyaçlarını açıkça dile getirmek, bir şey yapmadan önce düşünmek. Yeni tanıdıkların rolü de önemlidir. Sabır, tutarlılık ve açık iletişim, eski anlatı ile yeni gerçeklik arasındaki boşluğu doldurmaya yardımcı olur. Yeni kişi red edilme ya da güvensizliğin kişisel olmadığını anlamalıdır. Bunlar geçmişten kalan savunmalardır. Ancak kurtarıcı rolüne girmemek de bir o kadar önemlidir. Yeni bir ilişki, mağduru iyileştirmekle değil, güvenli bir deneyim alanı sunmakla yükümlüdür. Tekrarlanan saygı, empati ve istikrar deneyimleri, Eski iç programı zamanla yeniden yazabilir. İçsel düzeyde mağdur, bu zihinsel gölgeyi etkisiz hale getirmeyi öğrenebilir. Bunu yapmanın yolu gölgeyi fark etmek ve adını koymaktır. Farkındalık, öz şefkat ve yeni düşünce kalıpları oluşturma pratikleri bu konuda etkilidir. Örneğin eski bir düşünce, "Bunu hak etmiyorum," ortaya çıktığında mevcut gerçeklerle karşılaştırmak ve daha dostça alternatif cümleler kurmak bu otomatik inancı zayıflatır. Böylece eskiden otoriter bir ses gibi hissedilen şey artık yalnızca geçmişten kalan bir iz haline gelir. Var ama yönlendirici değildir. Son olarak iyileşmeyi doğrusal bir süreç değil, bir yolculuk olarak görmek gerekir. Geriye düşmeler doğaldır. Bu, emeğin boşa gittiği anlamına gelmez. Her adımda mağdur, yakınlığın manipülasyonla eş anlamlı olmadığını deneyimledikçe narsistin görünmez bağları zayıflar. Zamanla yeni tanıdıklar içsel bir savaşın rakipleri değil, göz hizasında yürüyen gerçek yol arkadaşları haline gelir. Bu yolun sonunda kişi sadece bir zihinsel varlıktan özgürleşmez. Kendi yaşamını yeniden, kendi değerleriyle tanımlama gücünü de kazanır. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.